İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Yavuz Hurda, ikinci Mobilya İhtisas OSB'de gerçekleştirecek olan yeni fuar alanının komplike bir alan şeklinde İnegöl'ün ihtiyaçlarına karşılık vereceğini duyurdu.
Fuar alanı için tahsis edildi. Bu tahsisi sağlanmasında emeği olan ben başta vekilime, belediye başkanıma teşekkür etmek istiyorum. Bu bağlamda özellikle orman vasfını yitirmiş arazilerin organize sanayi bölgesine dahiliyle birlikte bu sürecin hızlı bir şekilde evrileceği kanaatindeyim. Tabii sözümün başında ifade ettim. İnegöl Mobilya Fuar Alanı projesi tüm şehrin projesidir. <clears throat> Yerel yönetimlerin, siyasetçinin, sivil toplum örgütlerinin, iş adamları derneklerinin bu bağlamda her platformda iş adamları derneklerimize de biz teşekkür ediyoruz. Her platformda projeyi gerek bakanlara, gerek cumhurbaşkanımıza, gerek muhataplarına gittikleri her programda İnegöl'ün fuar alanı ihtiyacını dile getirdiler. Ben Hakan Başkan'a da geçen günkü Cumhurbaşkanımızla yapmış olduğu toplantıda İnegöl Mobilya Fuar Alanı'nın ihtiyacını gündeme getirmesinden dolayı da teşekkür ediyorum. Bu bir İnegöl İş Adamı Derneği Başkanı olarak hem göreviydi hem sorumluluğuydu. Bunu da yerine getirmiştir. İnşallah bundan sonraki süreçte vekilimiz, belediye başkanımız, iş adamları derneklerimizle birlikte bu sürecin tamamlanması en hızlı zamanda, en kısa zamanda tamamlanması için tüm gücümüzle bundan önce nasıl çalıştıysak aynı şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Biz daha önce vekilimizle birlikte, belediye başkanımızla birlikte, iş adamları derneklerimizle birlikte 2-3 toplantı gerçekleştirdik fuar alanıyla alakalı. Fuar alanının organize sanayi bölgesinde olması, orada inşaatının devam etmesi, fuar alanı projesine yine test merkezinin, Ar-Ge merkezinin, tasarım merkezinin ilave edilmesi ve bir komplike proje olarak ortaya çıkması, yapılması yönünde kendi aramızdaki yapmış olduğumuz toplantılarda kararlar alınmıştı. Vekilimiz de bu yönde çalışmalara başlamıştı. Netice itibariyle 5 yıldır mücadelesini vermiş olduğumuz fuar alanı projemizin ilaveten test merkezi, Ar-Ge merkezi, tasarım merkezi gibi projelerin de aynı projede hayata geçmesiyle ilgili artık adımlar atıldı, kararlar verildi. Bundan sonraki süreçte inşaatın başlaması, projenin bitirilmesi ve hayata geçmesiyle ilgili çalışmalarımız tüm birim